Herkese merhabalar. Ben Doğa Bacıoğlu, Boğaziçi Üniversitesi İşletme 2. Sınıf öğrencisiyim. Aynı zamanda Boğaziçi Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Kulübü yazmanıyım. Bugün size arkadaşım Dilara ile birlikte, Dilara istersen sen de kendini tanıt önce.
Tabii, merhaba herkese. Ben de Dilara, Ekonomi 2. sınıf öğrencisiyim Boğaziçi'nde. Aynı zamanda İşletme Ekonomi Kulübü'nün saymanıyım. Doğa, sana tekrardan bırakıyorum sözü.
Teşekkür ederim. Bugün size kulübümüzü tanıtacak, anlatacak küçük bir sunum hazırladık. Onun üstünden gideceğiz. İstersen başlayalım Dilara. Boğaziçi Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Kulübü olarak aslında 1953 yılında Robert Koleji bünyesinde İş İdaresi ve Talebe Cemiyeti adı altında kuruluyoruz. Daha sonrasında İşletme Kulübü, daha sonrasında İşletme ve Ekonomi Kulübü olarak 1990'dan beri anılmaya başlanıyoruz. 70 yıllık bir tecrübemiz var. Her yıl burada 1300 yazıyor ama <laughs> güncel sayıya göre 2000'den fazla üyemiz, 10 alanda 20'den fazla etkinliğimiz, 50'den fazla marka işbirliğimiz var. Biz kulüp olarak etkinlikler organize ediyoruz, bütün kulüpler gibi. Her yıl 15'ten fazla büyük etkinlik organize ediyoruz. Bunları yaparken hem üyelerimiz hem diğer ekip arkadaşlarımızla etkinlik yaparken şirketlerle tanışıyoruz. Şirketleri de öğrencilerle tanıştırıyoruz. Aslında şirket ve öğrenci buluşmalarını sağlıyoruz. Bunu yaparken aynı zamanda geliştiriyoruz ve gelişiyoruz da eğitimler, case çalışmaları ve workshoplarıyla birlikte. Tüm bunların yanında da eğlenmeyi de unutmuyoruz bir kulüp olarak. Üyelerimizin dağılımına gelecek olursam biraz daha sayısal bir taraf burası. Her bölümden aslında üyeye sahibiz. Sadece işletme ve ekonomiden değil, aynı zamanda mühendislik fakültelerinden ve diğer fakültelerden de çok fazla üyeye sahibiz. Aynı zamanda ekip içerisinde de. Cinsiyet dağılımı olarak da kadın erkek eşitliği birbirine çok yakın. Buna da zaten biz çok, çok dikkat ediyoruz ekip dağılımlarını oluştururken. Top 8 üniversite katılımcı, etkinliklere gelen katılımcıların dağılımlarına baktığımızda da Boğaziçi, Yıldız Teknik, İTÜ, ODTÜ, Bilkent, Koç, Sabancı gibi büyük üniversitelerden öğrencilere ulaşıyoruz. Bu sene etkinliklerimizi yaparken hem de kulüp içindeki işleyişimizi sürdürürken dikkat ettiğimiz, dikkate aldığımız iki tane değer belirledik. Birincisi sürdürülebilirlik. Sürdürülebilirlik tarafında yıl boyunca yaptığımız etkinliklerde, düzenlediğimiz yarışmalarda bir case alırken veya bir workshop yaparken sürdürülebilirlik tarafına mümkün olduğunca değinmeye çalışıyoruz. Bir diğer değerimiz de toplumsal cinsiyet eşitliği. Hem kulüp içerisinde yaptığımız etkinliklerde katılımcılarımızı, konuşmacılarımızı seçerken bu cinsiyet eşitliğine dikkat ediyoruz. Hem de dediğim gibi ekipleri dağılımını yaparken de cinsiyet eşitliğine dikkat ederek bunu sağlamış oluyoruz. Medyada bu ilk Facebook, Twitter, Instagram olmak üzere bilindik sosyal medya mecralarında sayfalarımız var. Aynı zamanda da basın mecralarında da etkinliklerimiz ve yaptığımız işbirlikleri, işler bu şekilde tanıtıma çıkıyor, MediaCat gibi. İşbirliği yaptığımızda bazı şirketleri görebilirsiniz ekranda şu anda sene boyunca. Bir de HCAP programından bahsedeyim. HCAP programı Harvard College in Asia Program diye geçiyor. Bu aslında Harvard College'daki, Harvard Üniversitesi'ndeki HCAP yine bir öğrenci kulübü ve Boğaziçi Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Kulübü olarak iki öğrenci kulübünün birlikte yürüttüğü bir öğrenci değişim programı aslında. 2 hafta gerçekleşiyor. 2003'ten beri Türkiye'de ve Boğaziçi'ndeki tek temsilcisiyiz bu programın. Her sene 7-8 kişilik ekiple Harvard'a gidip orada workshoplar ve kültürel programlar yapıyoruz. Oturumlara katılıyoruz ve dolu dolu bir hafta geçiriyoruz. Şimdi sözü etkinliklerimizden bahsetmesi için Dilara'ya bırakıyorum.
Doğan'ın da aslında az önce bahsettiği gibi 15'in üzerinde etkinlik düzenliyoruz her sene. Bunlardan ilki Ekonomi ve Finans Alt Kurulumuzun düzenlediği Investimate Sanal Yatırım Yarışması. Türkiye'nin ilk ve en kapsamlı sanal yatırım yarışması. Her sene 3000 üzerinde yarışmacı, üniversite öğrencilerinden oluşan bir yarışmacı kitlemiz oluyor. 6 hafta boyunca Borsa İstanbul'dan gelen anlık veriler üzerine işlemler yapılıyor ve bunun sonucunda kazanan kişiler de yurt dışı ödülleri, staj ödülleri, nakdi ödüller gibi aslında büyük ödüllerle büyük ödüller veriliyor her sene. Boğaziçi Marketing Challenge bizim pazarlama alanında gerçekleştirdiğimiz bir yarışma. <clears throat> Yarışmacılardan beklediğimiz şey aslında pazarlama tool'larını kullanabilmeleri oluyor. Yine bu yarışmamızın sonucunda da büyük ödüllerimiz oluyor. Inabu da bizim sanal inovasyon yarışmamız. Türkiye'deki ilk ve tek sanal inovasyon kampı. Yarışmacıların online platformlarda belirlenen konu üzerine yenilikçi projeler geliştirmeleri bekleniyor. Ve her sene aslında çok yoğun bir katılımcı kitlesiyle yine 800 üzeri başvuru alıyoruz. Adventure reklamcılık yarışması ise bizim reklamcılık alanında düzenlediğimiz bir yarışma. Yine reklamcılık kitlesine hitap eden ve bu alanda yine çok yüksek katılımcı kitlesine ulaştığımız yarışmalarımızdan bir tanesi. Business Case Challenge da bizim aslında senelerdir vaka analizi şeklinde düzenlediğimiz, geçtiğimiz sene ilk defa simülasyon etabı ekleyerek düzenlediğimiz bir yarışma. Öğrencilere iş dünyası simülasyonu sunmayı amaçlıyoruz her sene. Yine bu yarışmanın sonucunda da büyük ödüller veriyoruz. Boğaziçi Marka Zirvesi bizim en köklü ve prestijli zirvelerimizden bir tanesi. Bu yıl 10. kez gerçekleşecek. Her sene çok büyük markalarla aslında işbirliklerimiz oluyor bu alanda. Yine oturumlarımızı CMO'larla ve işte satış ve pazarlama direktörlerini ağırlıyor oluyoruz. Yine 400'ün üzerinde katılımcı kitlemiz oluyor.
Yönetim ve Liderlik Zirvesi bu yıl 7. kez gerçekleşecek. Boğaziçi Üniversitesi'nin liderlik alanında gerçekleşen tek etkinliği. Bu yıl 10-11 Aralık'ta gerçekleşecek ve yine <clears throat> yüksek bir katılım bekliyoruz. Sponsor şirketlerimiz oluyor her sene. Bunun yanında da CEO alanındaki liderleri ve CEO'ları ağırladığımız bir etkinlik. Hediye Reklamcılık Günleri şu anda en yakın etkinliğimiz. Bu yıl 16. kez gerçekleşecek ve bu hafta sonu gerçekleştireceğiz Garanti Kültür Merkezi'nde. Reklamcılık alanının aslında duayen ve başarılı reklamcılarını ağırlıyoruz. Bunların yanında da medyatik isimleri ağırladığımız bir etkinlik. Hepinizi de bu hafta sonu Garanti Kültür Merkezi'nde etkinliğimize bekleriz. Finance Break yine geçtiğimiz hafta sonu gerçekleştirdiğimiz ilk zirvemizdi bu seneki. 2 hafta, 2 gün boyunca finans sektörünün yine lider isimlerini ağırladık ve güncel finans konularını konuştuk. Yine oldukça yoğun bir ilgiyle karşılaşıldı bu sene. 600'ün üzerinde bir katılımcı kitlemiz vardı. Finance Break de bu şekilde deyip sözü tekrardan Doğa'ya bırakıyorum ben.
How to Start Girişimcilik Zirvesi de kulübümüzün girişimcilik alanında yaptığı, girişimcilik ekosisteminden önde gelen girişimcileri ve yatırımcıları öğrencilerle, bu alana ilgi duyan kişilerle buluşturan bir zirvemiz. Digital Marketing Akademi'de 2 hafta önce cumartesi pazar günü workshop oturumlarıyla, öncesinde de hafta içi gerçekleşen online eğitim oturumlarıyla gerçekleşti. Aslında dijital pazarlamaya giriş akademisi olarak da söyleyebiliriz. SEO gibi bu alanın bir tık daha challenging, zor konularını ele aldığımız, aynı zamanda influencer marketing gibi konuları da ele aldığımız, önce eğitim, daha sonrasında da workshop tarafı gerçekleşen, hem workshop tarafı biraz daha interaktif gerçekleşiyor hem de aynı zamanda biraz daha oturumların, SEO gibi oturumların özellikle derinine inildiği, katılımcıların biraz daha bilgi alma, derinlemesine bilgi alma şansının olduğu oturumlarla gerçekleşiyor. Bu sene de yine çok güzel bir katılımcı sayısıyla etkinliğimizi gerçekleştirdik Kasım ayında. Advice da yine reklamcılık alt kurulumuzun yaptığı bir eğitim, bir akademi. Sektörün önde gelen isimlerini yine ağırladığımız, reklamcılık alanlarının kreatif strateji gibi alanlarına değinilip bu alanda nasıl işler yaptıklarını, bu alanda case'ler çözdüklerini, nasıl çözdüklerini gösterdikleri bir akademimiz aslında. Finans ve Yatırım Akademisi de yine Ekonomi ve Finans Alt Kurulumuzun gerçekleştirdiği bir akademi. Akademilerimiz biraz daha yine dediğim gibi eğitim tarafında oluyor. Bir zirveden ziyade biraz daha bu konuyla ilgili bilgi verici ve eğitici ölçüde oluyor. Yine üniversite öğrencilerine yönelik bir eğitim, kapsayıcı eğitim serisi aynı zamanda finansal okuryazarlığı artırmayı da amaçlıyor. Boğaziçi Medya Festivali de bu sene kulübümüzün yeni etkinliklerinden bir tanesi. Geçtiğimiz senelerde Boğaziçi Medya Ödülleri adı altında yapılmıştı. Bu sene bunu biraz daha festival havasında sürdürüp sene sonunda Mayıs ayında Güney Çimler'de güzel eğleneceğimiz, aynı zamanda medya alanında önde gelen hem geleneksel medyadan hem yeni medyadan isimleri ağırlayacağımız bir festival olmasını planlıyoruz.
Boğaziçi Medya Sohbetleri de yine Medya Alt Kurulu'nun gerçekleştirdiği bir etkinlik. Aslında bu bir YouTube serisi. YouTube'da yine Bilge Çavuş, Deniz Dülgeroğlu gibi daha öncesinde konuklarımızı ağırlamıştık. Medya alanından, işte podcast alanından olsun, YouTube alanından, influencer tarafından isimleri ağırladığımız ve o alandaki gelen konuşmacılarımızla hem medya alanından sorular sorduğumuz, işlerini nasıl yürüttüklerine dair sorular sorduğumuz hem de biraz daha kişisel hayatlarına değindiğimiz bir YouTube serimiz. Buraya geçebiliriz. PNR Days aslında Boğaziçi Üniversitesi'ndeki 7 kariyer kulübünün birlikte düzenlediği bir etkinlik. Kariyer günlerinde aslında amacımız, bütün Boğaziçi Üniversitesi'ndeki kariyer kulüpleri olarak amacımız şirketler ve öğrencileri bir araya getirip şirketlerin öğrencilerine staj fırsatlarını ve staj imkanlarını anlatmaları, öğrencilerin de bu çok merak ettikleri konu hakkında bilgi sahibi oldukları bir etkinlik oluyor. Her sene yine Güney Kampüs'te şirketlerin standlarını açtığı bir etkinlik oluyor. Geçebiliriz burayı da. Şirket gezileri de workshoplarda aslında bizim yaptığımız tam olarak büyük etkinlik saymadığımız ancak her alt kurulun kendi alanına göre şirketlerle anlaşıp şirketlere gezip o şirketlerde hangi departmanlar ne iş yapıyor, şirketlerdeki çalışma ortamları nasıl şeklinde üyelere ve katılımcılara bunu biraz daha anlatan açıklayıcı geziler oluyor. Aynı zamanda da gittiğimizde şirketlerden gelen talebe göre küçük workshoplar da düzenliyoruz. Dinamik Gazete'de aslında kulübümüzün 1990 yılından beri varlığını sürdüren, kampüsün nabzını tutan tek basın yayın organı. Bu sene Dinamik Gazete'yi biraz daha online tarafa çekerek hem kariyer bülteni hem de Boğaziçi Bülteni olarak çıkıyoruz. Boğaziçi Bülteni'nde biraz daha öğrencilere yönelik okul içerisinden haberlere yer verdiğimiz, kariyer bülteninde de şirketlere gidip yine şirket gezisi tadında ama onlarla daha çok röportaj yaptığımız bu röportajları bültende paylaşıp öğrencilere bu şirketlerin işleyişini, alanlarını biraz daha açıkladığımız, business altyapılarını nasıl oluşturdukları hakkında güzel röportajlar gerçekleştirdiğimiz bir bülten. Aynı zamanda da iki tane de basılı yayın çıkıyoruz. Stratejik danışmanlarımızı da bu şekilde görebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Boğaziçi Üniversitesi İşletme ve Ekonomi Kulübü olarak sunumumuz bu kadardı.
Teşekkür ederiz.